Agrobay Seracılık Yönetim Kurulu üyesi Sayın Arzu Şentürk Salık
Bire iki şekilde yevmiyelerini ödüyoruz.
Benim resmi tatilimde.
mesailerini de alıyorlar diyorsunuz.
Tabii ki alıyorlar.
Evet.
İzinimi vermedi.
Sigortasını ödüyorum.
Üç yıl sigortası çalıştım.
Evinden servisle getiriyorum.
İki kilometre yol yürümek zorunda kaldık.
Ben yasal olmayan tek bir şey yapmıyorum.
E, ücretsize gönderildim zorla.
Arzu Hanım dedi, İzmir'e hastaneye gideceğim, ameliyat olacağım. Ulaşım yapamıyorum. Bana destek olur musunuz? Tabii ki dedim.
Raporumu bile onaylamamışlar.
Ayda bir muhakkak domates dağıtırım. Meyvem varsa meyvemi dağıtırım.
Çöpe atıyorlar, bize yine vermiyorlar.
Günde hem sabahları hem öğleden sonraları ayranlar dağıtılıyor.
Göndermiyorlar.
Yemek kötü diyemedik.
Şu an her seralarımızda özel tuvaletler var.
Bir aydan beri ben asitin içinde asit kokuyor.
Altı gün gelmezseniz bir gün izin hak etmiyorsunuz. Bu kural.
Altı aylık beş aylık bana izin yapmışsın, haberim yok.
Çünkü işlerimiz aksıyor. İşlerimiz aksayınca ne oluyor? Üretimimizi yapamıyoruz.
Bu da
Ben dört yüz elli kasa hasat yapıyorum.
Ben işçimiz demiyorum zaten. Onlar bizim emekçimiz.
Bana hakaret etti.
Bizim çalışanımız olmazsa biz ne yaparız
Benim tırnaklarım döküyorum şimdi.
ki? Başımızın tacı onlar bizim zaten.
evet.
Köpek gibi muamele gördük biz burada.
Ahlaki ve insan e, ruhuna uygun bir şey mi sizce?
Attığı dekmeler benim bacağıma geldi.
İşçinin de bazen istekleri olabiliyor. Hani siz diyorsunuz ki her şeyi yapıyorum aslında.
Bir şey dediğimiz anda diye kapı değiller. Hep kapı gösterirler.
İşçinin sendika ihtiyacı yok ki.
Kendimizi güvence altına almak için sendikaya üye olduk.
Bu ekonomik zor şartlarda hangi cesaretle çıkıp giriş çıkışı kapatıyor?
Üç aydan beri aylık alamayayım kızım.
Gerçekten niyeti hak aramak olan insanlar arabulucuya gidebilir.
Benim fakirim nasıl dedim ben avukat tutayım.
Doğruluk ve bağlılığa uymayan davranıştan çıkış yapıyoruz.
Eylem dolayında seni çıkarttık dedi.
Bizim sendikadan haberimiz yoktu.
Sendikaya üye olduk diye bizi çıkardılar.
iki milyar dolar.
Bugüne kadar gidikleri yeter.
Daha da büyüyeceğiz. Ha, onu söyleyeyim. Bu yapmak istediklerini de başaramayacaklar.
Sana hakkımı helal etmiyor.
Çünkü hiçbir şey yoktur emeğin karşılığında duracak.
Haklarımı alana kadar ölümüne kadar buradayım.
Ama hiç kimse kimsenin özgürlüğünü kısıtlayamaz. Kimler gözaltına alındı baktınız mı? Ben devletin kestiği parmak acımaz der. Bilerek gidip kalkana kafa falan atmaya kalkışıyor işçiler. Yazık gariban jandarmamız ellerini falan kaldırıyor ben yapmadım. Bu işlerden suç duyurusunda bulundum zaten. Agrobay değil bu insanların hedefi. Ülke, vatan toprakları. Diyorum ki kim bu arkadaşlar? Diyorlar ki Tarım Sen Sendikası.